Hepinize merhaba arkadaşlar. Destansı Çocuk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Vampir Köylü oynayacağız. Konuklarımız Kutay, Mina, Çınar, kanalımızın sahibi Efe ve Resul. İsterseniz başlayalım.
Evet, şimdi kağıtlarımız hazır. Herkes çeksin kardeşim.
Çektim. Lan durun.
Bir tanesi yere düştü.
Bana bırakmadınız.
Yere düştü, yere düştü.
Bir tanesi var. Verin verin.
Kanka.
Bu benim kağıdım. Benimkisi ben var. Evet arkadaşlar.
Herkes gözlerini kapatsın. Vampirler gözünü açsın.
Tamam.
Herkes gözünü kapatsın.
Açık.
Herkes gözünü açsın.
Benim yanında.
Bir başlat. Evet arkadaşlar, şimdi masaya oturuyoruz.
Evet, kritik zamanı. Kim kimden şüpheleniyor? Efe.
Ben kesin Çınar diyorum, oyumu Çınar'ı veriyorum.
Efe.
Lan dur bir daha oylamaya bile geçtim.
Efe, sen kimden şüpheleniyorsun?
Gözlere bakmam lazım. Kutay diyorum.
Ya lan dur bir daha.
Kutay elini kaldır, bir yap. Resul, sen kimden şüpheleniyorsun? Evet.
Yok. Dur. Ben
Kutay elini iki yap. Kutay, sen kimden şüpheleniyorsun?
Ben şöyle baktığımda direkt iftira attığımdan dolayı direkt Efe diyorum. Resul de onun yanında zaten.
Efe elini bir, Efe elini bir yap.
Resul de onun yanında zaten.
Mina, kimden şüpheleniyorsun?
Hiç kimseden.
Bu arada yemin etmek.
Oy vermek zorundasın. Efe elini iki yap. Sen kimden şüpheleniyorsun?
Çınar. Şimdi Kutay mı, Efe mi, Resul mü, Mina mı?
Elenen kişi köylü veya vampir olduğunu söylemesin.
Dur lan, daha elenmedik. Eğer katil oylanamazsa, eğer katil...
Tamam ama ben ne dedim Kutay?
O zaman Kutay diyorum.
Kutay elini üç yap ve Kutay.
Hayır, elenmedim.
Elenmedin. Duruyorsun.
Ben zarar görmedim işte.
Herkes farklı kartlarda duracak. Herkes kendi... Oğlum bak, hiç kimsenin...
El moruk kabloları bağlı.
Çok riskli.
Evet, sence kim katil?
Sen.
Hayır, ben oynamıyorum.
Sen oynamıyor musun?
Ben oynamıyorum. Bak bakalım, görev yap oralarda. Ama çok durma, yalnız kalma, öldürürler seni bak. Hadi ben diğerlerine gidiyorum.
Aldım. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok, çok haksız yere suçlandım. Ben katil değilim. Ben katil değilim. Ben katil.
Hep katil olma. Bu ne peki?
Evet arkadaşlar, Ecrin okul ders notlarına bakmaya gitti videonun ortasında.
Benim ben. Videonun ortasında videoyu şimdi kameraman arkadaşım.
Ekipçe kaldık. Tipe bak.
Ha, Eco geldi.
Ece Ece.
Arkadaşlar Ecrin geldi.